Kolunda dünden bu yana bir bahis skandalı gündeme bomba gibi düştü.
Türk Dil Kurumu'na göre hakem, karşılaşmaları, yarışmaları kurallara uygun ve yansız olarak yöneten kimse. Yasaklı madde, alkollü araç kullanmaktan hüküm giyme ve şimdi de bahis skandalı. Bahsettiğimiz kişi TFF'de görev yapan FIFA kokartlı bir üst klasman hakemi. Yanlış duymadınız. Zorbay Küçük.
Bak Zorbay kardeşim. Hiçbir oyuncuya, hiçbir sporcuya bu şekilde davranamaz, konuşamaz.
FIFA'dan gelen bir mail ile görevinden alındığı öğreniliyor ve ardından TFF bahis skandalı açıklıyor. Zorbay Küçük'ün kendisine ait hesaplardan 5 farklı bahis oynadığı ve 100-200 liralık bahisler olduğu iddia ediliyor.
Müthiş bir bahis olayı var alt liglerde. Biz
Bazıları Arjantin Ligi'ni, bazıları ise Peru Ligi'ni tercih etmiş.
Hoca'yı yani çok seviyorum. Bence çok başarılı. Şu anda Türkiye'nin en iyi hakemi.
Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun ise tüm bunları desteklercesine kendisine ait bahis hesabı olduğu ortaya çıkıyor.